Sovdavi mizaca özel zikirler. Biz Kur'an'ı müminlere şifa ve rahmet olarak indiririz. Ama o, zalimlerin ise sadece ziyanını artırır. İsraf 17-82 ayetinde olduğu gibi hak ile yapılmayan zikrin faydası olmadığı gibi zararı da olur. Şöyle düşünün, benzin ile çalışan bir araca benzin yerine su koyulduğunda araç gitmez değil mi? Ve koyulan suda aracı bozar işte, bu bölümde zikredilen esmaları hak ile imanlı bir şekilde zikredersek mizacımızın terbiyesini yapmış ve eksik taraflarımızı düzeltmesi için Allah'ı zikretmiş oluruz. Allah'ı analım ki Allah da bizi anıp düzeltsin. Bu esmaların anlamlarına bakıldığında, tam da Sovdaviye mizacın özelliklerine uygun olduğu ortaya görebilirsiniz. Sovdavi mizaca özel esmalara örnek, ya Hay, sonsuz hayat sahibi, ya Alim, her şeyi küçük detayları ile bilen.
El-Vehhab, Karlık verin.
El-Muhyi, can veren. El-Kerim, çok ikram eden. Ya Şehit, her yerde her zaman hazır olan.